Cihangir.
Sultanım, demek geldiniz.
Ah, aslan şehzadem benim. Kılıç kuşanma merasimine yetişemediğim için öyle üzüldüm ki.
Üzülmeyin sultanım. Doğru düz kuşanamadım zaten. Bayezid, Fatma Sultanımız.
Sultanım, hakkınızda çok şey duydum. Nihayet karşılaştık.
Sancağına döndüğünü sanıyordum. Seni gördüğüme sevindim. Yiğit bir şehzade olmuşsun. Allah'ım seni esirgesin.
Evet.
Şehzadem, Huri Cihan Sultan geldiler.
Gelsin.
Şehzadem. Bağışlayın, ben Cihangir'in burada olacağını düşünmüştüm.
Cihangir validemin yanına kadar gidecekti. Bir mesele mi var?
Hayır, ziyaret etmek istemiştim sadece. Daha sonra gelirim.
Demek Huri Cihan Sultan sensin.
Evet, hiç görüşmemiştik sizinle. Zira rahatsızlık vermek istemedim.
Estağfurullah, ne rahatsızlığı. Bugüne kadar görüşmemiş olmamız tuhaf. Kardeşin Osman nasıl? O da büyüdü mü senin gibi?
Sizleri görmeyi çok istedi aslında. Lakin Beyhan Sultan'ı yalnız bırakmaya gönlü razı gelmedi. Malum, validem rahmetli olduğundan beri biz onun yanında kalıyoruz.
Mekan cennet olsun. Hatice Sultanımızın o güzel yüzünü asla unutmam. Sen de ona benziyorsun.
Bunlar nedir böyle? Çini mi yapıyorsunuz?
Evet, sever misin?
Çok. Daha önce hiç öğrenmemiştim nasıl yapıldığını.
Madem öyle doğru yerdesin. Bir Çin ustası var karşında. Gel şöyle otur. Yalnız şu iki renk arasında boşlukların olması önemli.
Bayezid.
Gel Mihrimah, ben de uğrayacağına marifetlerimi gösteriyordum.
Vallahi ben zor kurtuldum elinden. Demek kurban olarak seni seçti.
Hayır, ben çok severim. Sultanım, hoş geldiniz.
Sen de hoş geldin Huri Cihan. Bu ne güzellik böyle.
Asıl sizin ışıltınız yanında kim olsa sönük kalır sultanım.
Münasip bir vakitte benim yanıma da gel. Seni kendi sarayımda ağırlamak isterim.
Büyük bir zevkle sultanım. Müsaadenizle ben gideyim artık. Fatma Sultanımız merak etmiştir. Şehzadem, sultanım.
Sen şimdi itiraz edeceksin. Lakin ben yine de söyleyeyim. Huri Cihan'la olan münasebetine dikkat et. Burada yalnız kalmanız doğru değil. Yanlış anlaşılabilir.
Ne diyorsun sen Mihrimah? O benim kardeşim sayılır.
Elbette öyle. Lakin herkes böyle düşünmeyebilir. Sonuçta o genç ve güzel bir sultan, öyle değil mi? Manasız dedikodulara fırsat verme.
Emredersiniz validem. Başka bir arzunuz?
Hiçbir şey ciddiye almaz mısın sen?
Sen onu bırak da. Neden konuşmadın hala? Para meselesi.
Validemle bu aralar görüşmek pek mümkün değil. Oldukça gergin, asabi. Ama sen merak etme. İstediğin parayı ben sana veririm.
İşte benim güzeller güzeli kardeşim. Validemin nesi var?
Bilmiyorum. Bu aralar hayli solgun görünüyor. Öyle değil mi Cihangir?
Nicedir keyfi yok. Fatma Sultan geldiği içindir belki. Malum sultanlarla yıldızı bir türlü barışmadı.
Eğer bir insanı hata yapmaya zorlar, ona başka bir şans bırakmazsan, onun hatasından kendine de pay biçmelisin.
Madem öyle hünkârım, benim hatalarımdan da kendilerine pay biçmesi gereken insanlar olabilir.
Destur! Şehzade Bayezid Hazretleri.
Şehzadem,
Huri Cihan.
Fatma Sultanımıza geldiyseniz hava almaya çıktılar.
Gece seni dinledim. Ah. Otursana. Demek senin de kabiliyetin var.
<laughs> Malum çocukluğum keman sesleriyle geçti. Evvela babam, sonra annem. Peki siz sever misiniz?
Bir ara heveslenmiştim. Lakin hayli zor sabır istiyor. O da bende yok.
Şimdi de sabır istiyor lakin çok başarılısınız.
İsterseniz sizinle bir anlaşma yapabiliriz. Siz bana çini yapmayı öğretirsiniz, ben de size keman çalmayı.
Yakında gidiyorum. O yüzden buna fırsatımız olmayacak. Ben aslında sana bir şey sormaya geldim. Daha ne kadar buradasın?
Bilmiyorum, bir iki ayı bulur.
Âlâ. Ben gidince Cihangir yalnız kalacak. Burada olduğum müddetçe ona arkadaşlık edersen memnun olurum.
Elbette. Ben kendisini çok severim zaten. Görüşmeyi çok isterim.
Âlâ.
Ne geçti babanla aranızda? Neden görüşemedin hiç?
Davullar çalıp Manisa'ya gönderdiğiniz oğlunuz yüzünden validem. Alenen yalan söyleyip hünkârımızı bana karşı dolduruyor.
Ne yalanıymış o?
Avdayken attan düşüp yolunu kaybetmiş. Onu bulduğumda eşkıyaların elindeydi. Ben kurtardım kardeşimi.
Neler işitiyorum ben böyle?
Ama Selim tabii inkar etti. Beni yalancılıkla suçladı. Hünkârımız da ona inandı her zamanki gibi. Beni azarladı. O günden beri de konuşmadık hiç.
Neden vaktinde söylemedin bunu bana?
Söylesem ne olacak validem? Siz de Selim'e destek olmadınız mı zaten?
Bayezid,
Ben çocuk değilim validem. Kimin ne düşündüğünü, ne yaptığını gayet iyi görüyorum.
belki de görmen gereken asıl şeyi görmüyorsundur. Kendini. Baban seni çok seviyor oğlum. En az benim kadar. Yağmur yağsa da, kış, kıyamet kopsa da bunu zinhar aklından çıkar.
Yeni bir kadırga inşa edilmiş. Görenler anlata anlata bitiremiyor. Gelecek hafta suya inecekmiş. Birlikte bakmaya gideriz değil mi? Yani Kütahya'ya dönmeyeceksen.
Olur. Benim de bir an evvel dönme gibi bir niyetim yok zaten. Hem dönsem ne fark edecek ki?
Aklın Manisa'da değil mi?
Öyle kardeşim. Babam kararını açıklamadan önce bir umudum vardı. Hem bu karar hem de babamın bana karşı olan tavırlarının tek bir izahı var. Beni sevmiyor, istemiyor işte.
Öyle düşünme, hünkârımızsın.
Boşuna yorma kendini Cihangir. Hakikat kendine haykırıyor zaten. Abilerim dururken Kütahya çıkmaz bir yol benim için. Oraya gitmek içimden hiç gelmiyor.
Madem öyle ben giderim senin yerine. Abi, ne hissettiğinin farkındayım. Ancak bunun seni karanlığa sürüklemesine izin verme. Kalbine güzel şeyler aç.
Şehzadelerim, rahatsız etmiyorumdur inşallah.
Tam vaktinde geldin Huri Cihan. Aramızda gayet sıkıcı bir konuşma vardı.
Bir mesele mi var?
Hayır. Yılın ilk çileği çıkmış. Fatma Sultanımız size de getirmemi istedi.
Hiç fena değil. Cihangir, ben biraz dolaşacağım, sonra yanına uğrarım. Uğrayacağım.
Şehzadem.
Bugünlerde keyfi yok o yüzden. Otursana.
Aradan onca vakit geçti şehzadem. Bir şekilde hünkârımızın gönlünü almanız icap eder.
Kalbi kırılan benim oysa.
Sen bir adım at. Eminim hünkârımız gereğini yapacaktır.
Şehzadem haklı. Hem bu meseleyi uzatmanın size hiçbir faydası yok.
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Hünkârım.
Cihangir'im, aslan parçası. Matrakçı nicedir görmedim seni. Afiyettesindir inşallah.
Sağlığınıza duacıyım hünkârım. Malumunuz seferlerinizi menzil menzil anlattığım Süleymanname üzerinde çalışıyorum. İlk nüshası bitmek üzere.
Âlâ. Münasip bir vakitte getir, okumak isterim.
Şeref duyarım hünkârım. Ben de kıymetli fikirlerinizi almak için getirmek istiyordum zaten.
Cuma selamlarına sen de gel, yanımızda ol.
Hünkârım, Şehzade Beyazıt Hazretleri teşrif ettiler.
Al içeri.
Hünkârım,
Bayezid, aslanım hoş geldin.
size veda etmeye geldim. Zira sancağa dönme vaktim geldi.
Bir müddet daha kalmak istediğini söylemiştin.
Lala Mustafa haber yollamış. Bizzat alakadar olmam icap eden hususlar var. O yüzden.
Madem öyle git. Bir şehzadenin olması gereken yer sancağıdır elbet.
Eğer bir kusurum olduysa beni bağışlayın.
Bayezid'im, aklını kurcalayan bazı sualler olduğu malumum. Onlara cevap olur mu bilemiyorum lakin söyleyeceklerime kulak ver. Manisa kararımı alırken bir kere daha gördüm ki hepinizin gönlümdeki yeri ayrı. Lakin sevgim aynı ve eşittir.
Bir baba olarak beni seviyorsunuz. Lakin bir hükümdar olarak bana hiç itimadınız yok. Söylediğiniz bu mu hünkârım? Doğru anlamış mıyım?
Ben bu kararı evlatlarımla aram bozulsun diye vermedim. Aksine bozulmasın diye verdim. Doğrusu bu. Tabii anlamak istersen.
Mesele sadece bu karar olsa keşke.
Bir şehzade neler düşünür, neler hisseder iyi bilirim. Zira bir vakitler ben de şehzadeydim. Lakin sen Bayezid, sen bir hükümdar neler hisseder anlayabilir misin?
Bu gidişle asla anlayamayacağım.
Bayezid.
Hadi. Sen saraya dön kardeşim.
Bayezid inat etme. Hiç değilse validemle vedalaş. Çok üzülür sonra.
Hiç sanmıyorum. Allah'a emanet ol Cihangir. Dediğim gibi ne vakit istersen gel.
Şehzade Sultan Bayezid Hazretleri.
Orhan'ım! Aslan parçam benim. Nasıl da özlemişim seni.
Hoş geldiniz şehzadem. Şükürler olsun ki geldiniz. Hasret kaldık size.
Hoş bulduk Rana. Osman'ı nasıl da büyümüş.
Büyüyecek tabii. Sizin gibi yiğit bir şehzade olacak inşallah.
Amin. Sen nasılsın Rana? Afiyette misin?
Sıhhatinize duacıyım şehzadem.
Hayli yorgunum. Daha sonra uğrarım yanınıza.
Şehzadem.
Gel Lala.
Payitahta giderken başka biriydiniz. Görüyorum ki bambaşka biri olarak dönmüşsünüz.
Doğru. Giderken bir umudum vardı. Hünkârımız Selim'i seçince o da kayboldu.
Kötü haberi aldım şehzadem. O günden beri de uykular haram oldu. Hünkârımızın nasıl böyle bir karar verdiğine akıl sır erdiremedim. Üstelik Hürrem Sultanımıza rağmen ona Mihrimah Sultanımız, Rüstem Paşa'mız.
Mihrimahlı Rüstem'in elinden geleni yaptığına eminim. Lakin aynısını validem için söyleyemeyeceğim.
Ya size bir şey dediler mi? Yani Şehzade Selim'i desteklediklerine dair?
Hayır. Bu karar yalnızca hünkârımıza aitmiş.
Eh, o halde hala bir umudumuz var demektir şehzadem.
Ne umudu Lala Mustafa? Selim Manisa'da, bense Kütahya'dayım.
Bir vakitler Şehzade Mustafa Hazretleri de Manisa'daydı. Lakin akıbeti ortada. Amasya'da sürgündeler hala.
Ne var aklında?
Ben esas sizin aklınızdakini merak ediyorum şehzadem. Nedir istediğiniz?
Az evvel söylediğini Lala. Selim'in Manisa'dan gitmesini istiyorum. Zira oraya hak etmiyor. Bunu herkes biliyor. Derhal en sağlam adamlarını topla. Manisa'ya gidecekler. Gözümüz kulağımız olacaklar. Bakalım abim Selim Manisa'da neler yapıyor. Gel.
Şehzadem, Manisa'daki adamlarımızdan haber geldi.
Yüzündeki ifadeye bakılırsa haberler tam istediğimiz gibi.
Tahmininizde haklısınız şehzadem. Manisa'da işler iyice karışmış.
Nedense hiç şaşırmadım.
Şehzade Selim tebdil halde çarşıda teftiş yaparken muhafızlar bir esnafın ölümüne sebep olmuş.
Ne olmuş ki?
Şehzademizin hoşuna gitmeyecek laflar edilmiş. Malum ahali istemiyor onu Manisa'da.
Tam da Selim'e yaraşır bir hareket. Manisa'yı idare etmeyi beceremeyecek. Biliyordum. Bunca şey işittikten sonra ben burada böyle duramam. Eğer Selim'i tanıyorsam hadiseyi örtbas edecektir.
Hakkı haliniz var şehzadem. Zira bu hünkârımızın kulağına giderse Şehzade Selim için hiç iyi olmaz.
O halde hazırlıklarını yap Lala Mustafa. Birlikte Manisa'ya gidiyoruz.
Ben icabına bakarım şehzadem. Siz sancağınızdan zinhar ayrılmayın. Maazallah hünkârımız işitirse hakkınızda pek hayırlı olmaz.
Eğer Selim Manisa'dan gidecekse bunun fitilini bizzat ben ateşlemek isterim. Hünkârımız da validem de kimi seçtiklerini görmeliler.